Şimdi çocuklar konumuz paralel ve seri lambalardaki durum. Paralelin faydası ne? Serinin faydası ne? Şu anda elimde seri lambalar var. Bakınız. Aynı akım geldi. Her ikisinden aynı akım geçti çocuklar. Eğer ben iki yüz yirmi voltu buraya bağlarsam yüz on volt birinde, yüz on volt birinde. Yani seri bağlamada voltaj paylaşılır. Şöyle bir sorunumuz var. Seri bağlı lambalardan biri sönerse akım öbür tarafa geçmeyecek, diğeri de sönecektir. Seride böyle bir sorun var. Paralelde ise bunu çekelim fişini ya da kalsın. Şunu alalım. Paralelde her ikisine gelen voltaj birbirine eşit. iki yüz yirmi geldiğinde iki yüz yirmi burada, iki yüz yirmi burada. Bakın ben bunu söndürsem diğeri de sönüyordu. Fakat paralelde ben birini söndürsem bile diğerleri yanmaya devam eder. Sokaklardaki lambalar, evdeki tesisat, sistem birbirine paralel bağlıdır. Bu nedenle sokak lambalarından biri sönse bile diğerleri yanmaya devam eder.
Devam et.
Teşekkürler.